Hayır.
Neeti, kızım ne oldu? İyi misin ha?
Galiba kötü bir rüya görmüş.
Priyali, Priyali nerede?
Kızım, kızım lütfen sakin ol. O kendi evinde. Hadi uyu sen. Yat kızım.
Hayır, uyuyamam. Gidip onunla konuşacağım.
Hayır dur.
Neeti, Neeti nereye gidiyorsun?
Niti, Niti, Niti.
Neeti!
Ah, Tanrım, gecenin bu saatinde onu görecek kadar önemli ne olabilir?
Bana bak, dinle. Oraya giderse kavga çıkabilir. O zaman herkese rezil oluruz. Herkes neler söyler bir düşünsene.
Priyali. Priyali.
Burada ne işin var?
Seni görmem gerekiyordu. O yüzden.
Gecenin bu saatinde beni görmek istedin. Neden?
Bence bu çok önemli. Yarına kadar bekleyemedim. O yüzden geldim.
Sen aklını mı kaçırdın? Teyze bu içeri nasıl girdi?
Dinle.
Çünkü birinin evine bu saatte öylece dalınamayacağını bilmiyordu ondan. Senin aklın başında mı? Bu ne demek şimdi Neeti? Cevap ver. Ona engel olmak için çok uğraştım kızım.
Gidiyor musun yoksa polisi mi arayayım?
Hayır, hayır. Lütfen dinle beni, olur mu?
Hayır hayır hiçbir şey duymak istemiyorum. Polisi ara teyze.
Priyali lütfen. Teyze lütfen arama.
Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Lütfen. Sadece beş dakika.
Peki tamam.
Lütfen dinle.
Tamam. Anlat bir an önce.
Ama seninle yalnız konuşmam lazım.
Sen delirdin mi Tanrı aşkına? Priyali'yi öldürmeye kalktın. Şimdi de seni onunla yalnız bırakmamı istiyorsun. Kesinlikle olmaz. Ne söyleyeceksen önümde söyle.
Hayır, bunu yapamam. Özel bir konu. Priyali bu ikimizin arasında. Lütfen teyzene söyle. Söz veriyorum iki dakikadan fazla sürmeyecek. Lütfen, lütfen. Sadece iki dakika dinle beni.
Bir dakika bile olmaz.
Teyze teyze sakin ol. Ona iki dakika veriyorum. Lütfen bizi yalnız bırak.
İyi ama kızım.
Sana söyledim. Sadece iki dakika. Daha önce bana zarar vermeyi hiç başaramadı. Gidebilirsin.
Peki kızım. Ama Priyali kapıda bekliyor olacağım. Eğer bir şey yapmaya çalışırsa hemen seslen gelirim kızım.
Ne yapıyorsun sen? Kapıyı açık bırak, tamam mı?
Hayır. İnan bana bu çok özel ve gizli bir konu. O yüzden kimsenin duymasını istemiyorum.
Bırak onu elinden yoksa çığlık atarım.
Hayır, korkma. Bunu seni öldürmek için almadım.
Öyle mi? Öyleyse elinde ne işi var?
Sana vermek için. Böylece beni öldürebilirsin. Hadi al ve hemen öldür.
Ne?
Hadi, evet.
Sen kafayı yemişsin. Ne diyorsun sen? Ne yaptığının farkında mısın?
Gerçekten delirmiştim ama şimdi anladım her şeyi. Sana yaptığım onca şeyden sonra kendimi affettirmenin tek yolu bu.
A, ne yapıyorsun Neeti?
Al bunu, öldür beni.
At şunu elinden.
Hadi.
Kalk, ayağa kalk. Şimdi dinle. Buraya konuşmaya geldin değil mi? Konuş o zaman. Bu nasıl bir oyun? Söyle.
Bu bir oyun değil. Gerçeği söylüyorum. İlk defa gerçekten hissettiklerimi söylüyorum. Sana haksızlık yaptım. Seni çok yanlış anladım. Hatta bu da yetmezmiş gibi seni öldürmeye bile kalktım. Bunu fazlasıyla hak ettim. Lütfen öldür beni, yaşamama izin verme lütfen.
Beni kendin gibi mi sandın? Ben senin gibi değilim. Ben kimseye zarar vermem.
Haklısın. Ama ben kötüyüm işte. Başından beri sana hep kötü davrandım. Aklımda sadece seni öldürmek vardı, biliyor musun? Eminim bu dünyada asla benden aptalı yoktur. Seni düşmanım olarak gördüm Priyali. Elimde değildi, evet. Çünkü yüzün Pari'ye çok benziyordu. O yüzden sana korkunç şeyler yaptım. Kendimden iğreniyorum. Nefretten gözüm o kadar kör olmuştu ki doğruyu yanlışı seninle Pari'yi asla ayırt edemedim. Seni görünce Pari geri döndü diyordum. İşte o yüzden sandım ki sancımı, mutluluğumu, aşkımı, sahip olduğum her şeyi elimden alacaksın. Şu an Bacva ailesi benim ağzımın içine bakıyor. Ne olursa olsun Sancu bu çatının altında benimle kalıyor. Hep bunun endişesine kapıldım. Ama çok korktum. Yani her şey bitecek. Pari dönüp Sancu'yu elimden alacak diye çok korktum. O yüzden özür dilerim. Sana gerçeği anlatacağım. Priyali. Ben Pari denen o kızdan nefret ediyordum. Ama ilk defa dürüst davranıp doğruyu söyleyeceğim. Önce dost gibi davrandı. Sonra ailemi parçaladı. Aşkımı bile elimden aldı. Ben de fırsatını bulur bulmaz onu yolumdan temizledim. Anlıyor musun Priyali?
Peki büyük anne, Priyali hakkında ne düşünmeliyiz? Neeti'yi zaten anlamıyorum ama Priyali'nin de ondan aşağı kalır yanı yok. Anlamadığım bir şey var. Neeti Priyali'ye onca kötülük yaptı. Buna rağmen Priyali onu kurtarmak için kendi canını hiçe sayıp ateşe atladı. Neden?
Doğru söylüyorsun. Baksana, kaç kişi Sancu'nun girmesine engel oldu. Ama bu kız aradan sıyrılıp daldı içeri.
Yalnız büyük anne, bu Priyali çok akıllı bir kız. Fırsatları değerlendirmeyi çok iyi biliyor.
İnan doğruyu söylüyorum. Seninle bir derdim yok. Seni Pari sandım, o yüzden başına bela oldum.
O yüzden sana kötü davrandım, canını yaktım. Onca meydan okumayı o yüzden yaptım. Bıkıp usanasın, hayatımdan gidesin diye yaptım. Ama bugün yaptığın şey ancak sen, yani Priyali yapabilirdi. Eğer Pari olsaydın onca olan bitenden sonra beni kurtarmak için asla canını tehlikeye atmazdın. Bugün yüzde yüz eminim ki sen Priyali'sin, Priyali'sin Kanya. Ambika Devi'nin kızısın. Ve Pari ile bir alakan yok.
Doğruyu mu söylüyorsun yoksa bu da yeni numaralarından biri mi?
Hayır hayır, kesinlikle değil. Yemin ederim, istersen önünde yemin ederim. Artık inanıyorum Priyali. Sen gerçekten Priyali'sin, Pari değil. Senin kalbin çok temiz. Bana hep Pari olmadığını, Priyali olduğunu söyler dururdun ama seni hiç dinlemedim. Hep haksızlık ettim. Özür dilerim.
Sana bir şey söyleyeceğim. Eğer biri başkasını kurtarmak için hayatını tehlikeye atıyorsa, bunu onunla görülecek hesabını çoktan kapattığı için yapıyordur. Artık aralarında hesap kitap kalmamıştır. Kesinlikle bunun başka bir sebebi yok.
Yani sen şimdi Priyali'den mi bahsediyorsun?
Evet. Elbette ki ondan bahsediyorum. Baksana, Neeti'yi kurtarmak için hiç çekinmeden canını ortaya koydu. Hem Pami ve Sancu onun Pari olduğunu sanıyor. Bildikleri için de onun böyle yaptığını düşünüyorlar. Ama o Priyali, Pari değil.
Priyali olduğunu biliyorum. Çünkü bugün bana yeni bir hayat verdin. Priyali olduğuna, Pari olmadığına bundan daha büyük bir kanıt olamaz.
Öyle mi? Güzel. Sonunda bunu anladın demek. Artık iyiliğini istediğimi de biliyorsundur. Bu arada Neeti, madem bu kadar açıldın, o zaman Pari'den neden bu kadar korktuğunu da anlatsana bana biraz. Ondan bu kadar nefret etmene, hatta benzerini bile öldürmek istemene sebep ne? Bak eminim gerçekten çok büyük bir şey olmuştur. Dertlerini benimle rahatça paylaşabilirsin. Dedim ya, ben senin iyiliğini istiyorum. Beni arkadaşın olarak düşün. Anlat hadi.
Bugün sana yalan söylemeyeceğim. Her şeyi anlatacağım.
Pari'nin hayaleti bana bir türlü rahat vermiyor. Her yerde onun hayaletini görüyorum. Eminim benden intikam almaya geldi.
İyi de hayalet diye bir şey yoktur ki.
Ben de öyle sanırdım. Ama Pari'nin hayaletini gördüğümden beri başıma gelmeyen kalmadı ve bugün oteldeki davette onu yine gördüm, karşımdaydı. Ben bir şeyden korkmam Priyali. Ama o intikam almaya geldi. Beni öldürene kadar da durmayacak. Beni öldürene kadar peşimi bırakmayacak. O yüzden ondan ve hayaletinden çok korkuyorum.
Hayır hayır dur biraz. Pari ya da hayaleti seni neden korkutsun ki? Niye intikam almak istiyor? Yoksa sen ona yanlış bir şey mi yaptın?
Priyali, bugün sana her şeyi dürüstçe ve tüm kalbimle anlatmak istiyorum. O yüzden bir şey itiraf etmek zorundayım. Oteldeki yangını seni öldürmek için ben çıkardım. Yani anlıyorsun değil mi? Sen ve Pari birbirinizin kopyası gibisiniz o yüzden. Ve nedense bu dünyada sadece ikimizden birinin, ya Pari'nin ya da benim hayatta kalabileceği fikri kafama takıldı. O yüzden ben de
O yüzden sen ne?
Çünkü eğer o Pari olsaydı Neeti'yi kurtarmaya gelir miydi?
Hmm.
Heh, sonuçta onu öldüren Neeti'ydi canım.
Şş, şş. Büyük anne.
Evet.
Biliyorsun yerin kulağı vardır. Bir daha sakın böyle şeylerden bahsetme.
Ay, şş, şş.
Tamam.
Ha, ne?
Ben her şeyi anladım zaten. Kim ne derse desin. Ama Priyali, Priyali'dir. Pari değil. Çünkü Pari çoktan öldü.
Ona ne yaptın?
dedim ya, onu yolumdan çektim.
Nasıl yolundan çektin yani kaçırdın mı?
Öyle bir şey yaptım ki hayatımdan sonsuza kadar gitti.
Onu bir yere mi gönderdin? Sakladın mı yoksa canını mı yaktın?
Hayır.
O zaman Pari'ye ne yaptın da sürekli hayaletini görüyorsun? Hadi Neeti söylesene. Doğruyu söyleyeceğine söz verdin, sözünü tut. Hadi söyle, ne yaptın Pari'ye?
Pari'yi öldürdüm Priyali. Onu öldürdüm.
Öldürdün mü? Nasıl?
Ha. Aa, hayır, ağzımdan ne kaçırdım bilmiyorum. Bir şey yapmadım ben, hayır.
Bana bak. Neeti, yalan söyleme. Gerçeği sakladığın yüzünden açıkça okunuyor. Bana az önce söz verdin. Her şeyi dürüstçe anlatacağım dedin. Bana güvendiğini söyledin değil mi? Artık arkadaştık. Beni gerçekten arkadaşın, sırdaşın olarak gördüğünü kanıtlaman gerekiyor. Söyle bana, Pari'ye ne yaptın?
Söyledim mi? Bir şey yapmadım ben. Neden senden gerçeği saklayayım ki? Bugün bana yeni bir hayat verdin. Yemin ederim seni gerçek bir arkadaş gibi görmeye başladım. Ve yemin ederim ağzımdan çıkanlar gerçek değildi. Sadece Pari'ye çok öfkeliyim. Beni kırdı ve çekip gitti. Ben de e, o yüzden böyle şeyler söylüyorum işte. İçten içe buradan gitmesini istedim ama onu ben öldürmedim.
Madem öyle diyorsun, Pari'yi öldürmediğine inanacağım. Ama çok üzgünüm. Artık iyi arkadaş olduğumuza göre ben de seninle bir şey paylaşabilirim. Aslında Neeti, seninle tanıştığımdan beri senden hiç hoşlanmadım. Çünkü her seferinde benim Pari olduğumu kanıtlamaya çalıştın. Pari'nin öfkesini, kıskançlığını, her şeyini benden çıkardın. Ama bugün nihayet benim Priyal olduğumu anladın. Ve bana bir dostluk eli uzattın. Bu yüzden de ben bu dostluğa sadık kalacağım. Ve arkadaş olarak gerçeği söylemek istiyorum senin için. İnan bana gerçekten çok üzülüyorum.
Niçin üzülüyorsun?
Senin için. Sen kötü biri değilsin. Ama etrafındaki insanlar berbat. Seni etkiliyorlar ve sen de hatalar yapıyorsun. Biliyor musun Neeti? Sen onlar için bir piyonsun. Seni çıkarları için kullanıyorlar. Benden kurtulmak istediler. Bu yüzden sana büyük bir nefret aşıladılar. Ve sen bu yüzden beni öldürmeye çalıştın. Bak Neeti, sen onların tuzağına düştün. Eminim kalbin temiz ama ailen seni kullanıyor. Tıpkı büyükannen ve Bayan Gurinder gibi. Bence senin beynini yıkıyorlar.
Hayır, hayır. Ninem ve annem her zaman benim tarafımdadır Priyali.
Belki de çıkarları olduğu içindir. Bu yüzden seni destekliyorlar. Teyzenle doğrudan yüzleşemiyorlar ve seni kullanıyorlar. Sadece bir piyonsun.
Pari'nin ailesinden intikam almak için, Babli'den intikam almak için seni kullandılar. Ve bence Dalcit için de böyle. Sana haksız gibi görünebilirim biliyorum ama yine de seninle kalbimden geçenleri ve hissettiklerimi paylaşmak istedim. Üzgünüm. Seni üzmek istememiştim ama az önce başka bir şey daha hissettim Neeti. Neyse, sen zaten çok üzgünsün, işleri daha da kötüleştirmeyeyim ben.
Hayır Priyali. E söyle bana, nasıl bir şey hissettin?
Hayır hayır, unut gitsin. Belki de sana söylemek için doğru bir zaman değil.
Lütfen Priyali, bilmek istiyorum. Artık arkadaşız değil mi? O yüzden saklama, söyle lütfen.
İyi tamam, söyleyeceğim. Ama şimdi değil. Zamanı geldiğinde. Bir iki gün içinde söz veriyorum söyleyeceğim. Arkadaşına o kadar güveniyorsun değil mi?
Biliyor musun, bugün beni gerçekten anlayan birini bulmuş gibiyim. Benim için her şeyi yapabilecek biri. Gözüm kapalı güvenebileceğim biri. Teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim sana.
पहली सी नहीं तेरी मेरी दोस्ती, बदल गए हैं अब हालात। तोड़ दिया क्यों तूने मेरा दिल, प्यार के बदले दिया घात।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.